Merhaba herkese. Humusa rakip olacak harika bir meze tarifim var sizlere. Öncelikle iki su bardağı nohutumu rondolayacağım. Nohutum iyice ezildi. Servis tabağına alayım. Bir çay bardağının yarısından biraz az zeytinyağı döküyorum. Limonumuzun yarısını keselim ve sıkalım. Evet, yarım limon suyumu da içerisine döküyorum. Maydanozumu da incecik rondolayacağım. Maydanozumuzu da dökelim. Şimdi baharatlarımızı da atalım. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon. Ben Himalaya tuzu kullanıyorum. Kaya tuzu kullanabilirsiniz. Şimdi karıştıralım. Şöyle iyice karıştırıyorum. Evet, ezdim ve bu şekilde düzelttim. Şöyle şekiller verelim. Şimdi üzerine tereyağı ve pul biber ve baharatlar yakacağım. İçerisine iyice geçsin diye şöyle açıyorum. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı tereyağını yakacağım ocakta. Evet, tereyağımız yanıyor. Humusa rakip olacak mezemizin üstünü süsleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber atalım. Mezemizin üstüne şöyle nohut taneleri atalım. Yaktığımız tereyağı ve baharatlarımızı da üzerine dökelim şöyle. Her yerine gelecek şekilde. Humusa rakip olacak bu güzel mezemizi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz eğer like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.